2 gün önce Gazipaşa'mıza misafir olarak gelen Suriye uyruklu Esil Mustafa isimli çocuk misafirliğe geldiği evden uzaklaşarak yaklaşık 1 kilometre uzakta yol kenarında cam lentesinde veya camların arasında jandarmamız tarafından ve İHH gönüllüleri tarafından bulunmuş olup yine o gün hastanemize getirilmiştir. Hastanemizde, acil servisimizde ve çocuk uzmanımız tarafından ve acil doktorlarımız tarafından tüm rutin kontrolleri, tomografisi ve gerekli kontroller yapılarak gözlem altına alınmış olup bugün de sabah saat 10.15'te sağlığı gayet iyi bir şekilde ailesine teslim edilmiştir. Buradan çocuğumuzun bulunmasında, bulunduktan sonraki tedavi ve rutinlerinin yapılmasında emeği geçen tüm kolluk gücüne, İHH gönüllülerine ve hastanemizin özverili çalışan hekim ve sağlık personeline teşekkür ediyorum.
Ya şunun arkasına. Montun cebinden bir şey alabilir miyim ben? Telsiz mi? Hayır, telsiz aldım. Hatta şeyse eğer... Nereye gidiyor abi şimdi? Şimdi. Abi nerede buldunuz? Şurada abi ya, kayalığın arasında. Yok. Hocam. Benim telefon nerede? Allah şükür bulduk. Hocam Dokan montu sen al. Şey, ver abi. Hayır hocam, montu ben senden alırım. Hallederiz. Hemen direkt kontrolünü yaptık. Allah şükür bir şey çıkmadı. Çok iyi. Güzel. Ver abi güzel. Montu ben senden alırım.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Elhamdülillah.
Abi arkada araç var.
Hocam arkada araç var.
Gel.
Tamam, اطلع فوق، اطلع فوق. بس اطلع، بس اطلع. اطلع ساق الدرب.
Hocam bir siz kaldınız. Sizin iki ekip de çıkmadı değil mi?
Yok, çıkmadı.
Tamam. Jandarma.
Gazipaşa 1 abi, İHH 1. Tamam. Abi o zaman şeye gidelim.
Kazım geldi mi? Fatih Kazım. Evet, sen abla, şey, jandarma geri yüzük ya.
Onlar o zaman şeyde. Siz hangi ekip?
Bak grupta var bir sektör. Birinci sektör bu aranıyor.